Hoş geldiniz çocuklar. Ee, sayfa yüz otuz dört'ü yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Özdeşlik olanların başındaki kutucuğa çarpı işareti yazınız diyor. Özdeşlik dediği buradaki ifade ile buradaki ifadenin birbirinin tıpatıp aynısı olmasıdır. Bakalım üç x'i içeri dağıtırsam üç x çarpı iki x altı x kare. üç x'e dokuzu çarparsam eksi yedi eksi yirmi yedi x doğrudur. Özdeşlik olanların başına çarpı işareti koyalım. X artı beş ile x eksi yediyi çarpmış. X ile x'i çarpıyor x kare. X ile yedi eksi yediyi çarpıyor eksi yedi x. X kare eksi yedi x. Sonra beş ile bunu çarpıyor beş x. beş ile bunu çarpıyor eksi otuz beş. X kare eksi yedi x ile artı beşi çarparsam eksi iki x eksi otuz beş. Eksi x yazıyor. Eksi iki x olması lazım. Dolayısıyla yanlış. Bir şey yazmıyorum. Doğru olanlara çarpı atın diyor. Lütfen soruyu doğru okuyun. Eksi iki a ile bunu çarparsak eksi iki a kare. Eksi iki a ile üç x'i çarparsam şöyle yazayım. Eksi iki a ile a'yı çarparsam eksi iki a kare. Eksi iki a ile üç x'i çarparsam eksi altı a x. Eksi iki a ile üç x'i çarp, eksi iki a ile üç x çarparsam eksi altı a x. E burada ne yazıyor? Eksi iki a x yazıyor. Alakası bile yok. iki a kare yazıyor. Alakası bile yok. Yanlış. Buraya bakıyorum. iki a ile iki a'yı çarpıyorum. dört a kare. iki a ile b'yi çarpıyorum. iki a b dört a kare. E, iki a ile b'yi çarpıyorum. Artı iki a b. Eksi b ile iki a'yı çarpıyorum. Eksi iki a b. Eksi b ile b'yi çarpıyorum. Eksi b kare. Artı iki a b eksi iki a b birbirini götürüyor. dört a kare eksi b kare kalıyor. Dolayısıyla bu da özdeşliktir. Doğrudur. Yani buradaki ifade buradaki ifade her zaman aynıdır. Buraya bakıyorum. iki x ile üç x çarpıyorum. üç, altı x kare. iki x ile eksi yediyi çarpıyorum. Ne olacak? Eksi on dört x. Sonra üç ile bunu çarpıyorum. Artı dokuz x olacak. Şu ortaya yazacaklarıma bakıyorum aslında. üç ile eksi yediyi çarpıyorum. Eksi yirmi bir. Burası doğru, burası doğru. Ortadaki doğru mu? Eksi on dört x ile dokuz x çarpar, toplarsam eksi beş x mi eder? Eder. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yani şu doğru, bu doğru, bu doğru. Doğru olanlara çarpı koyduk. Aşağıda verilen ifadeleri özdeş olduğu, olduğu ifadelerle eşleştiriniz. X artı beş y'nin karesi diyor. Karesi dediği için x artı beş y ile x artı beş y'yi çarpacağım. Ya da özdeşlik olarak bunun karesi x kare, bunun karesi yirmi beş y kare. Ortaya da x ile beş y'nin çarpımı on x y. Bu bununla aynıdır. iki x eksi üç y'nin karesi e, bir şeyle bir şeyin farkının karesi şuydu. Birincinin karesi, ikincinin karesi dört x kare, üç, dokuz y, dokuz y kare, dört x kare, dokuz y kare. İkisinin çarpımı altı x y, iki katı eksi on iki x y. Bu da iki.
Birincinin karesi dokuz x kare. Bunun karesi altmış dört. dokuz x kare altmış dört. İkisinin çarpımı yirmi dört x, iki katı kırk sekiz x. Bu ikisinin farkının karesi, bunun karesi on altı. Bunun karesi seksen bir x kare, ikisinin çarpımı otuz altı x, iki katı eksi yetmiş iki x. Dolayısıyla dörttür bu da. Y yedi eksi altı x y'nin karesi diyor. O da şudur. Aşağıda verilen ifadeleri özdeş olan ifadeleri yazınız. Özdeşini bulmak için iki sayının farkıyla toplamı iki z'den üç y'yi çıkarmış, iki z'ye üç y eklemiş. O zaman bu birinci sayı ile ikinci sayının karelerinin farkı demektir. iki z'nin karesi ile üç y'nin karesinin farkı demektir. Daha da uzatırsak iki z'nin karesi dört z kare eksi üç y'nin karesi dokuz y kare. Buraya bakıyorum on altı eksi x kare, on altı dördün karesi eksi x kare, dört eksi x, dört artı x. Bu ikisinin çarpımı demektir. Bu yirmi beş x kare beş x'in karesidir. Eksi otuz altı eksi altının karesi. A kare eksi B kare ifadesi ikisinin farkıyla ikisinin toplamının çarpımıdır. Bu üç, üçün karesi A'nın karesi B'nin karesi, yani üç A B'nin karesi eksi C'nin karesi. Bunu da şöyle buluyoruz. İki sayının yine kareleri farkı. İki sayının farkı, iki sayının toplamı. üç A B ile C'yi çıkardım. üç A ile B, C, C çarptım işte. Bu birin karesi demektir. birin karesi eksi dört y kare eksi iki y'nin karesi demektir. Bu da bir eksi iki y, bir artı iki y, bu ikisinin çarpımı demektir. Kenar uzunlukları beş A ve iki A olan bir dikdörtgen. Burası beş A, burası iki A olsun ki burada daha kısa olduğu için buraya iki A olması lazım aslında. O yüzden buraya beş A yazayım. Buraya beş A, buraya iki A yazıyorum. İkisi de ikişer birim artırılıyor. beş A artı iki, B iki A artı iki. Yeni oluşan dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor bu dikdörtgenin alanı. E bu dikdörtgenin alanı iki A artı iki ile beş A artı ikinin çarpımıdır. iki A artı iki ile beş A artı iki, yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. iki A ile beş A'yı çarparsam ona kare, iki A ile ikiyi çarparsam dört A, iki ile beş A'yı çarparsam on A, iki ile ikiyi çarparsam dört. on A kare artı on dört A artı dört. on A kare artı on dört A artı dört.
Beşinci soruda x kare eksi y demiş. Şu ifadesinin bir özdeşlik olması için, yani eşittirin solundaki ile eşittirin sağındakinin tıpatıp aynı olmasından bahsediyor. Çok basit. Bu x kare eksi y demiş. Yani y dedi kutucuk, soru işareti, bilmiyorum. Hani küçük harf olan y değil. Burada ne olduğunu bilmediğim anlamında söylemiş. Bu ikisinin çarpımı x kare eksi on üçün karesi demektir. Neden? Çünkü x kare eksi y kare neydi? X kare eksi y kare birincinin karesi eksi ikincinin karesi demek. İki sayının farkıyla iki sayının toplamı demektir. Dolayısıyla x'in karesi eksi yüz altmış dokuz, yani on üçün karesi x kare eksi, o zaman burada ne yazması lazım? yüz altmış dokuz. X kare eksi yüz altmış dokuz, x kare eksi yüz altmış dokuz demek ki bu yüz altmış dokuz. yüzün karesi eksi doksan sekizin karesi iki m ise m yerine hangi sayı gelmelidir? Bu ikisinin karelerinin farkı şu demektir. İkisinin farkıyla ikisinin toplamının çarpımı demektir. Farkı iki, toplamı yüz doksan sekiz, iki ile yüz doksan sekizin çarpımı demekmiş. Neye eşitmiş? iki m'ye eşitmiş. iki çarpı yüz doksan sekiz, iki çarpı m. Yani bu yüz doksan sekiz. M yerine yüz doksan sekiz yazılmalı. Çarpımları on beş, karelerinin toplamı otuz dört olan iki doğal sayıdan büyük olanı küçük olandan kaç fazladır? Büyük olan, şöyle diyelim, çarpımları on beş olan iki sayı x ve y olsun, çarpımları on beş. Karelerinin toplamı diyor. X'in karesi ve y'nin karesi. Bunların toplamı otuz dört olmuş. X'inin çarpımı on beş, karelerinin toplamı otuz dört. Bu doğal sayılardan büyük olan küçük olandan kaç fazladır? Hangisi büyük hangisi küçük bilmiyorum ama x büyük olsun. Hiç fark etmez. İkisinin farkı kaçtır diye soruyor. Şimdi bunu soruyorsa ben şöyle bir şey kullanabilirim. Şöyle yazayım. Şuraya yazayım. X eksi y'nin karesi eşittir x'in karesi artı iki x y artı y kare. Yazdım ama yanlış yazdım. Şurada eksi yazması lazım. X artı y'nin, x eksi y'nin karesi x kare eksi iki x y artı y kare özdeşliği var. Buradaki x eksi y'nin karesini bilmiyorum. Bunu soruyor zaten bana. Neye eşitmiş? X kare ile y karenin toplamı yani otuz dört eksi iki çarpı x çarpı y kaç? on beş. Buradaki eşitliğin aynısını on beş ise buraya on beş yazıyorum. iki kere on beş otuz. otuz dörtten otuz çıktı. otuz burası. otuz dört eksi otuz dört. Demek ki bu neye eşitmiş? X eksi y'nin karesi dörde eşitmiş. Hangi sayının karesi dört? iki. X eksi y ikiymiş. Hocam x kaç? Bilmiyorum. Y kaç? Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.